Selam arkadaşlar, Kripto Para Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün 31 Aralık 2025 ve artık yılın son gününde Bitcoin grafiğindeki kısa vadeli görünüme ve mikro yapılardaki son teknik ayarlamalara birlikte göz atacağız. Aslında teknik olarak çok büyük değişimler yok ancak aşağı yönlü C dalgası için takip ettiğim mikro yapıları grafiğe ekledim. Hadi videomuza geçelim. Bu yapıların mutlaka çalışması gerekmiyor ama en ince detayına kadar baktığımızda Bitcoin'in hala belirli bir aralıkta sıkışıp kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yarın yani yılın ilk gününde bu aralıktan sert bir kırılım gelmesini beklemiyorum ama Ocak ayının ilk günlerinde nihayet bir kırılıma şahitlik edebiliriz. Bildiğiniz gibi ana tezimiz hala yukarı yönlü bir C dalgasının oluştuğu ve bizi 5 dalgalı bir yapıyla daha yukarı taşıyacağı yönünde. Fakat gördüğümüz bu devasa ikinci dalga yapısının nasıl sonuçlanacağı konusunda bazı soru işaretleri var. Belki de buradan doğrudan aşağı yönlü bir kırılım göreceğiz. Bu durum tamamen piyasanın şu an izlediğimiz Fibonacci destek bölgesine nasıl tepki vereceğine bağlı. Takip ettiğimiz bu kritik destek bölgesi 85.461 dolar ile 86.859 dolar aralığında bulunuyor. Turuncu birinci dalganın 19 Aralık'ta tepe yapmasının ardından başlayan ve benim ve Y olarak etiketlediğim bu karmaşık düzeltme yapısında bu destek bölgesi hayati önem taşıyor. Şu an Y dalgasının içinde ABC şeklinde bir yapı takip ediyorum ve bu süreç hala yana doğru bir konsolidasyon yani bir yataylaşma şeklinde devam ediyor. Tatil dönemi boyunca ve yeni yılın ilk saatlerinde bir kırılım görmeyebileceğimizi, hatta olası kırılım denemelerine çok fazla güvenmemek gerektiğini son birkaç gündür vurguluyorum. Videoyu burada kısaca durduruyorum arkadaşlar çünkü sizlere Pepenode projesinden bahsetmek istiyorum. Projenin token'ı şu an ön satış aşamasında ve web sitenin sağ bölümündeki panelden bu ön satışa katılım sağlayabilirsiniz. Buradaki süre dolduktan sonra bir sonraki aşamaya geçecek ve bu şekilde listeleme gününe kadar devam eden aşamalı bir satış olacak. Pepenode arkadaşlar madencilik yaparak pasif gelir elde edebileceğiniz bir meme coin ve açıklama olarak Pepenode kendi sanal meme coin madencilik donanımınızı kurmanıza olanak tanır şeklinde bir açıklamaya yer vermişler. Bildiğiniz üzere meme projelerinin aslında pek bir amacı ve hedefi olmazdı ve madencilik projelerinin de bir pasif gelir yaratma hedefleri olurdu. Pepenode bu ikisini birleştirmiş bir proje. Meme coinlerde bonuslar kazanıyorsunuz ve yaptığınız madencilik sayesinde hem Pepe hem de Fartcoin gibi meme coin ödülleri kazanabiliyorsunuz. İncelemeye devam edelim. Bu bölümde Pepenode hakkında daha detaylı bilgilere yer verilmiş. Node satın alma, yükseltme yapma ve meme coin kazanma gibi 3 aşamada bahsedilmiş. Burada arkadaşlar nasıl madencilik yapabileceğiniz 4 adımda şu şekilde anlatılıyor. İlk olarak boş bir sunucu odası ile başlıyorsunuz arkadaşlar. İkinci aşamaya geçtiğimizde buraya bir node satın alıyorsunuz ve bu node'u tabii ki Pepenode'la satın alabiliyorsunuz. Daha sonrasında farklı almış olduğunuz node'ları birleştirerek madencilik gücünüzü arttırabiliyorsunuz ve topladığınız ödülleri nakite çevirebilir ve node'larınızı da satabilirsiniz. Bu tarz bir proje. Bu bölümde ön satışa nasıl katılabileceğinizi anlatmışlar. Ben az önce de sizlere bahsetmiştim. Web sitenin sağ bölümündeki panele bir Web3 cüzdanı bağlamanız gerekiyor. Web3 cüzdanınız yoksa ekip sizlerden Best Wallet indirmenizi istiyor. Çünkü ekibin Best Wallet'ta bir anlaşması var. Bu bölümde kendileriyle ilgili çıkmış olan Haberleri buraya eklemişler ve bu bölümde 3 aşamadan oluşan bir yol haritasına yer vermişler. Ön satış süreci, TGE aşaması ve madencilik başlayacağı belirtilmiş. Tokenomiklerini incelediğimizde arkadaşlar arzın %35'i ekonomi ve hazine için ayrılmış durumda. %15 altyapı, %7,5 node ödülleri, %7,5 büyüme ve listelemeler ve %35'lik kısmı da protokol geliştirme için ayrılmış durumda. Buradan teknik dokümanı da inceleyebilirsiniz. Ve son olarak sizlere staking'den bahsetmek istiyorum. Yıllık %716'ya varan APY değerleriyle satın almış olduğunuz Pepenode tokenları dilerseniz listeleme gününe kadar, dilerseniz listeleme gününden sonra da stake ederek pasif gelir elde edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videomuza devam edelim. Ana tezimiz yukarı yönlü bir C dalgasının hala çok muhtemel olduğu yönünde olsa da önce Fibonacci desteğinin korunduğunu görmemiz gerekiyor. Şu an bu destek korunuyor ancak yukarı yönlü net bir kırılım henüz görünürde yok. Yukarıda takip ettiğimiz direnç seviyesi ise 90.450 dolar civarında bulunuyor. Burası 17 Aralık, 22 Aralık ve 29 Aralık tarihlerinde oluşan tepelerin birleştiği oldukça güçlü bir direnç hattı. Eğer 89.635 dolar seviyesinin üzerinde bir kırılım görebilirsek bu durum nihayet 3. dalga rallisinin kapısını açacaktır. Bu ralli bizi Kasım sonundan beri izlediğimiz ana direnç bölgesi olan 90.2816 dolar ile 101.211 dolar aralığına taşıyabilir. Hatta C dalgasının gücüne bağlı olarak 96.920 dolar ile 98.672 dolar arasındaki üst direnç bölgesine kadar bir hareket görmemiz oldukça olası. Şu an tam anlamıyla bir bekleme oyunu oynuyoruz. 19 Aralık'tan beri konuştuğumuz bu karmaşık ve Y yapısının daha da karmaşık bir hale gelme potansiyeli var. Bitcoin bu düzeltmeyi tamamlamak için yıl sonunda beklediğimizden biraz daha fazla zamana ihtiyaç duydu. Çok kısa vadeli baktığımızda ise C dalgasının içinde bir aşağı yönlü bir iki kurulumu bile görebiliyoruz. Burada zaman dilimlerini birbirine karıştırmamak çok önemli. Kısa vadeli ana beklentimiz hala yukarı yönlü fiyatlar olsa da çok kısa vadede yani mikro ölçekte aşağı yönlü baskı devam ediyor. 89.350 dolar seviyesinin altında kaldığımız sürece bu baskı hissedilecek ve destek bölgesini bir kez daha ziyaret etmemiz şaşırtıcı olmayacaktır. Bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.